Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bilinen market pedi ile Silva Anion gündüz pedimizin karşılaştırmasını yapacağım. E, öncelikle market pedimize bakıyoruz. Market pedimiz bu şekilde e, içerisi hava alacak şekilde, pek de hijyenik olmayan şekilde tek tek paketlenmiş. Bunun sebebi ise içinde petrokimyasal ürünler olduğu için kapalı kaldığında bunlar kötü koku yayabilir. O yüzden hava alır vaziyette paketlenmiş. Ee, Silva gündüz pedimize baktığımızda anion ped tek tek hava almayacak şekilde paketlenmiş ve kilitli bir şekilde. Buradan hiçbir şekilde açıklık söz konusu bile değil. Ee, dış ambalajı da zaten selülozdan üretilmiş bir madde. Ee, market pedine baktığımızda dördüncü sınıf kalitede bir naylon poşet. Sağlığımızı tehdit edecek şekilde. Şimdi bunları bir açalım. Paketlerimize bir yakından bakalım. Şöyle açtığımızda önümüze koyalım. Bakalım neler neler var. Bu yapışkanlar e, ayakkabı sanayinde kullanılan derbi, bali adı her neyse kimyasal bir yapıştırıcı. Şunu açalım. Şu şekilde temsili çamaşırımıza yapıştıralım. Gördüğünüz üzere kopmayan bir poşet. Doğada yok olması yüz bin yılları bulan bir malzemeden üretilmiş. Silva Anion gündüz pedimizi açıyoruz. Buradan tamamen açılmadığı için şöyle pratik bir şekilde yırtıp kullanıma açabiliriz. Gayet kolaylıkla parçalandı. Görüyorsunuz. Paketin dış ambalajından bile kaliteli olduğu belli oluyor. Şu şekilde ayırdığımızda Silva Anion pedimizin e, yapıştırıcı olarak kullanıldığı madde ise doğal çam reçinesi. Yani yapıştırıcısından paketlemesine her türlü ürünü tamamen doğadan elde edilmiş ürünler. Temsili çamaşırımıza anyon pedimizi de yapıştırdık. Şimdi e, biliyorsunuz market petlerinin reklamlarında hep pamuk, pamuktan üretilmiştir. Yani pamuk reklam, reklamın baş malzemesi pamuk. Ama e, içeriğinde pamuğa dair en ufak bir iz bile yok. E, şöyle ilk dokunduğunuzda bile bu hissi anlayabilirsiniz.
Ee, üstü tamamen poşet. Yani cilde ilk temas ettiği yer tamamen kızarıklığa, kaşıntı, kaşıntıya neden olacak şekilde e, bir ürün. Üst katmanına baktığımızda Silva anion pedimize pamuktan, e, dokuma olmayan bir kumaştan. Yani bu ne demek oluyor? Dokuma olmayınca e, vücuda temas ettiğinde herhangi bir kızarıklık, ondan sonra kaşıntı, morarma, şişme hiçbir şekilde e, gerçekleşmiyor demektir. Silva anion pedimiz pamuktan üretildi. Şimdi bunların e, ne kadar sıvı çektiğini bir de sıvı kuruluk testini yapalım. Elimizde böyle bir e, enjeksiyonumuz var. Bununla bir sıvı çekimi yapalım. Normal bir hastalıkta günlük elli cc'lik bir ifrazat çıkıyor. Şimdilik biz bir otuz cc alıp e, petlerimize uyguluyoruz. Bir otuz cc de bilinen market pedimize enjekte ediyoruz. Biraz bekleyelim. Sıvıyı iyice hapsetmesini kontrol edelim. Şimdi e, Silva anion pedimizle e, market pedini kıyaslamamızdaki en birinci amaç e, tamamen uzun süre kuru kalması, hiçbir şekilde ıslaklık hissettirmemesi, e, uzun saatler boyunca kullanılması, nefes alan yüzeyi sayesinde hiçbir şekilde koku, bakteri üretmemesiydi. Bir kontrol edelim. Çekti herhalde. Şimdi kuruluk testi için peçete yardımıyla üstlerine bastırıyorum. İyice bastırdım. Zaten <laughs> elimin bütün suyunu aldı. Gerçekten kupkuru. Görüyorsunuz farkı. Şimdi e, bu ne demek oluyor? Hastalık süresince vücudun ıslak kalması, ondan sonra huzursuz hissedilmesi, her türlü rahatsızlığı bize sunmuş oluyor bilinen market pedi. Şimdi bunun katmanlarına bir bakalım. Katmanları nasıl? Gördüğünüz gibi bir poşet. Ee, yani naylon poşetten hiçbir farkı yok zaten. Şu ilk katmanını bir ayıralım.
Nasıl bir şey çıkacak ortaya. Gördüğünüz gibi plastik, o kadar sert bir yapısı var ki gün boyu, yani, e, kullanma şartlarına göre hani üç saatte bir değiştirin diyorlar ama üç saat bile dayanılmayacak bir e, tahriş söz konusu. Gördüğünüz gibi plastik poşet. Silva anion pedimizi kontrol ettiğimizde pamuk <laughs> olduğu zaten yırtarken bile insanın fark ettiği bir, bir şey. Gördüğünüz gibi şu şekilde ayrılıyor. Hı. Gördüğünüz gibi yumuşak pamuk, ipeksi bir pamuk. Bu yüzden de saatlerce de dursa hiçbir şekilde tahriş, kızarıklık söz konusu bile değil. Gelelim e, bu yeşil bant. Bu yeşil bandımız e, iyon tabakası, yani Silva anion pedinin bir numaralı farklılaştıran malzemesi. Nedir bu anyon pedin özelliği? Bu negatif iyon bandı sayesinde e, mikrop üremesi söz konusu bile olmuyor. Negatif iyon ne demek? Havadaki eksi yüklü elektronlar demek. Bunlar nerede bulunur? Daha çok ormanlarda, şelalelerde, yani e, bu rahatlama hissini aldığımız yerlerde bulunan negatif iyonlar. İsmi negatif ancak bize sunduğu özellikler pozitif yönde. Hiçbir şekilde negatif e, negatif iyonlar sayesinde de hiçbir şekilde mikrop, bakteri üremiyor. E, bunu daha sonra tekrar yine anlatırız. Baktığımızda e, market pedimizde şöyle bir tabaka var. Yani bakıyoruz tamamen e, taklit, yani boya, hani ortada bir e, şey bile yok. Hani çıkarılacak bir tabaka bile söz konusu değil. Tamamen renklendirici boya içerikli bir yüzey. Anyon taklidi bir tabakayla karşı karşıyayız. Jel kısmına baktığımızda bu e, jel kısmı bilinen market pedinde nişasta bazlı e, ürünler söz konusu ve e, dinen, bizce dinen uygun olmayan Domuz jelatininden oluşan bir yapı. Yani e, yemekte kullanmıyoruz. Ancak vücudumuzun en açık bölgesinden e, bize yine e, sirayet eden bir ürünle karşı karşıyayız. Bu bunu bir şeye koyup e, bardağa tekrar bir sıvı testi yapmak istiyorum. Daha ne kadar sıvı alabilir? Şöyle içine koyalım. Üstüne bir otuz C C kadar daha su bırakmak istiyorum. O biraz beklesin. Ee, Silva anion pedimize bakalım. Bir tabaka daha var. Nefes alan bir tabaka daha söz konusu. Yine pamuktan oluşmuş bir şekilde. Buyurun. Gördüğünüz üzere her bir katmanı nefes alan pamuktan üretilmiş bir şekilde hazırlanmış. Silva anion pedin içeriğinde bulunan bu jel kısmı e, Pasifik Okyanusu'ndan çıkarılan kırmızı yosunlardan elde edilen bir toz. Agar agar yosunu diye geçiyor. Hatta bunu e, şey olarak hani nişastanın kullanmadıkları e, yerde kullanıyorlar. Besinlerde de kullanılıyor. Pasta malzemelerinde özellikle. Onu da bir bardağa alacağım. Hatta e, bunu kullanacağım daha sonra. <laughs> Çünkü e, antibakteriyel, antioksidan özelliği yüksek. Yani yosun maskelerinin içeriğinde kullanılan madde agar agar yosun tozu. Ondan elde edilmiş bir cilt maskesi olduğu için ona daha sonra bir cilt maskesi yapmayı planlıyorum. Şimdi alt tabakaya baktığımızda yine bir tabaka görüyoruz. O da yine nefes alan bir pamuklu doku. Gördüğünüz gibi. Şimdi son poşetlere baktığımızda en alt tabaka, yani poşet zaten çıkıyor da. Bu son kat tabakası gördüğünüz gibi bu yapışkan deri sanayinde kullanılan, ayakkabı sanayinde kullanılan bir kimyasal yapıştırıcı. Bu derbi, bali dediğimiz yapıştırıcılardan. Bunlar çamaşırdan çıkmıyor da. Yani yapıştığı zaman ne kadar makinede yıkasanız da bu kimyasal hatta diğer çamaşırlara da bulaşıyor. Temizlenmiyor. Yani sağlığımıza dikkat edeceğimiz bu dönemlerde böyle kullandığımız her ürünü dikkatle ve özenle seçmek zorundayız. Gördüğünüz gibi hava almayan, yırtmakta bile zorlandığım bir poşetle karşı karşıyayım.
Son derece kalitesiz dördüncü sınıf bir poşet. Yine bir e, pamuksu doku. Yani sekiz katmandan oluşan bir yüzeyle karşı, karşı karşıyayız anyon pedimizde. Gördüğünüz gibi her kat arası mutlaka bir pamuksu yüzey var. Bu da e, bizim için güzel bir açıklama. Neden? E, vücudumuz hava alıyor. Böylelikle kokusuz, sıkıntısız bir şekilde ilerletiyoruz rahatsızlığımız boyunca. otuz C C de e, şeye, hmm, Silva anion pedinin şeyine koydum. E, jel kısmına. Ama sanırım su istiyor hala. Oraya ben birazcık daha su koyacağım. Bir otuz C C daha. Toplamda doksan C C oldu. Bu otuz C C de zaten <laughs> kendini bırakmış bir arkadaş. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda ne demiştik? Bu yapıştırıcısı çam reçinesi, doğal çam reçinesi. O yüzden çamaşırlardan arınması kolay. Hiçbir kimyasal içermediği için de sağlığımıza yardımcı. Bunlar sıvı geçirmiyor ama hava alıyor. Nasıl oluyor bu? Onu da göstermek istiyorum. Şöyle suyumu bir boşaltayım. Bir sıcak su koyacağım. Şöyle sıcak suyu kapatıyorum. Şimdi buharı çıkacaktır onun üstüne. Bu şurada bir dursun. Biraz buharlansın bakalım. Kontrol edelim. Bu bilinen market pedinin içeriğindeki jel kısım direkt otuz artı otuz yani altmış C C bulunan su şekilde görüldüğü gibi pamuk olarak yine <laughs> Silva'nın iç par şeyini kullanıyorum. Bu da Silva anion pedimizin içinde bulunan agar agar yosunundan elde edilmiş jel. Besin maddelerinde de kullanılıyor. Pasta malzemelerinde özellikle çok fazla kullanılıyor.
Baktığımızda su tutuşunu görebiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir besin olabiliyor. Ee, nerede isterseniz çiçek diplerine koyabilirsiniz. Ben maske yapacağım. İsterseniz hani ellerinize krem olarak da kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz aromatik bir yağla birleştirerek. Şimdi bu asıl önemli olan kısım. Bu yeşil negatif iyon bandı mikropların barınmasını engelliyor. Antibakteriyel özelliğe sahip. Ne demek bu? Ee, hastalık zamanında vücudun en açık yerinde bulunan bu bant sayesinde vücuda girecek olan e, bakteri, virüsleri öldürüyor. Ve zaten oluşmasını engellediği için de rahat bir adet dönemi geçiriyorsunuz. Adet sancılarına iyi geliyor. Neden? Negatif iyon beyne e, güzel dalgalar göndererek onu rahatlatıcı etkiye sahip. Böyle olunca da zaten e, bir adet dönemi de beyinsel bir faaliyet olduğu için de bunu çok şık, rahat bir şekilde atlatmış oluyorsunuz. Şimdi gördüğünüz üzere buhar oluştu. Ne demek oluyor bu? Sıcak hava dışarı çıkıyor. Yani havayı geçiriyor. Peki bakalım sıvıyı geçiriyor mu? Gördüğünüz üzere sıvı geçirmiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.